Burada da var.
Şunun içine girelim be. Çok güzel değil mi maşallah?
Adam gördün mü? Bize mi diyor? Biliyor, biliyor. Bak adam ne diyor sonra?
Biliyorum, şurayı çekelim de. İyi, Allah razı olsun. Adam şey diyor.
He.
Uyarıyor.
Burası türbe mi?
Türbe türbe.
Ne türbesi burası? Ha. Dur. Yandan gidiyor mi?
Çekeceğim dur. Dua bile ederim. Ne diyorum ki? Aleyküm.
Böyle tutanım.
He? Burada tadilat görecek. Şurayı görüyor musun?
Ne?
Yıkıldı yıkılacak duruyor.
Ev yıkılmış, niye yıkmıyorlar?
Tadilat görecek. Yıkılmayacak o. Tadilat.
Tarih?
Tadilat görmesi lazım orada.
O çok tutuldu. İçine gir de
Dur. Bismillahirrahmanirrahim. Biri anahtar düşürmüş.
Tamam. Belki de oranın anahtarıdır akıl.
Vallahi bir deneyim bakayım.
Ne yapacağım git.
Dua etmek için. Yok değil. Piralı Sultan mı dedi? Bismillah. Bismillah.
Sonra neymiş ya?
İçeride 3 tane kabir var.
Bilali Sultan diyor.
Hı hı.
Burası mı var?
Pir Ali diyor. Pir Ali. Olsun biraz da çekeyim de.
Görüyor musun?
Heh.
Bunlar niye böyle uçuntu uçuntu?
Ne?
Ora ne?
Onlar eski bina. Koya işte.
Aksaray'ın ilk evleridir.
Tabi tadilat görecek.
Gel bakalım şuralara. Şurayı da çek.
Çekeceğiz Allah'ın izniyle. Şu anahtarı da şuraya koyayım da sahibi gelsin alsın buradan.
Bak.
Ne kadar deste attı. Tabi 10 dakika. Neyse. Şuraya koyuyorum. Anahtarı sahibi bulur.
Gelin mi?
Geliyorum, geliyorum. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam. Allah razı olsun. Görüyor musun? Burayı da mı tamir edeceklerim?
He. Ha.
Kim oturdu ki burada?
Ne bileyim, bir Adem oturmuştur.
Güzel ama ev güzelmiş önceden. Şuralar ne mesela? Nereye yapılır bak. Bak.
İnşallah tadilat yapılır burası.
Bak ne yazıyor orada?
Ya serseriler yazı yazmış.
Ha.
Gel.
Ha bak.
Fazla da şey etmeyelim biliyor musun?
Ne?
Fazla yaklaşma, bina üzerine çökebilir.
Bura ne?
Bilmiyorum vallahi.
Burada evimiz. Bak. Görüyor musun?
Arkamdan bir şey geliyor.
Bunlar niye? Her iş yapacak.
Oo vallahi alır götür bacağı.
Yürü. Biz çarşının içini çekelim fazla olarak.
He.
Ne işimiz? Değil mi?
Bak şura hala kullanılıyor biliyor musun?
Güzel ama.
Maşallah.
Gıcır gıcır da ev mi bu? İş yeri mi?
Vallahi elbise asılmış. Çocuk elbisesi. Şurası neresi ki?
Orada. Bilmem.
Araç ki ha.
Gel.
Dur bakayım şuraya bir çekeyim.
Eskicinin oraya geldik lan.
Hangi eskicinin?
Şu ikinci elcinin.
İşte şu arkadan bir dönelim biz.
Yo yo şuraları da çek.
Yok yok, orada bir şey yok. Gel. Gel şu. O neymiş lan?
Sonra bak uçmuş gibi yer. Aa içinde dolu.
Neydi oğlum?
Harabe.
Bak şurayı görüyor musun?
Hazırladım getireceğim yani ne gereği var alelüstü ayaküstü. Ondan sonra dün dedi ki ben de sana dedi 5 dakika uğrayacağım. Kadın öğrenince ben bir alarma geçtim. Her yere Melike gittikten sonra. Bak ne oluyor? Mutfağını sildim,
Gördüm gördüm.
Bak şuralara bak. Niye uçurmuyorlar ki?
Anne niye uçursunlar? Tadilat görecek buralar.
Ben korktum ama zaten hep falan.
Buraların tadilat görmesi lazım. Gel. He?
Onun da çıkmıyor.
Yok.
Oradan niye uzaklaşıyorsun?
Yaklaşacağız zaten. Çavuş Çoban'ın şeyi buraya da verilmiş. Sokağa. Vallahi.
Anı.
Al bak.
Oraya da alır mı?
Gel.
Aa şeyler. Annesi gibi bu yanda oturuyor ya. Duyuyor musun?
He.
O da taş pazarında oturuyor.
Şunlar nasıl hoşuma gidiyor biliyor musun? Ne? Fazla da bir yere gitmesen. He. Maşallah ne güzelmiş.
O nasıl ev? Ev değil, ev değil.
Vallahi ev. Görmüyor musun?
Ha?
He. He. Maşallah çok güzel lan. Ne yapıyorsun? Kızıl Minare'ye mi çıkacaksın?
O nerede?
İleriye doğru. Geliyor.
Nereye gidiyorsun? Ne gereği var oraları çekmeye? Hadi gel.
Bu da eski yapı. Şöyle.
Niye yıkıp da yerine yapmıyorlar?
Nasıl?
Yerine yıkıp da ev yapmıyor.
Anne tarihi eser diyorum hala.
Tarihi esersiz onartmıyorlar.
Onarırlar. Baksana tel çevirmişler. Zaten yıka yıka tarihi eser mi bıraktılar? Oo, toprak çok yumuşak.
Cami ne zaman yapıldı?
Ne bileyim.